Oğuzhan Uğur'un Muharrem İnce programını iki kez izledim yorumlayabilmek için. Genel olarak kontra cevaplar verebildi Muharrem İnce diğer iki adaya göre. Gergerlioğlu zaten genelde <laughs> lafı dolandırmıştı. Ümit Özdağ'ın da cevapları daha çok böyle daha bir agresif gibiydi. Muharrem İnce iki dengeyi güzel kurdu gibi, yani hem agresif değildi hem de mizahi yönden güzel cevaplar verebildi. Tek tek değerlendirici cevapları da benim anlamadığım. Muharrem İnce o kadar şey söyledi. Hepsine katılıyorum. Muharrem İnce yalnız bırakıldı. Muharrem İnce arkadan vuruldu C H P tarafından falan filan. Ama bakın bunu herkes biliyordu zaten. Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce Muharrem İnce'nin Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşmesi olmuştu. Hatta kendi açıklamıştı. Recep Tayyip Erdoğan ona demişti ki bak Kemal Kılıçdaroğlu seni harcadı gibisinden bir konuşmaydı, onu da ekleyeceğim.
Şimdi Sayın Erdoğan'ı ziyarete gittim. Başarılar dilemek için. Bana dedi ki Kemal Bey dedi seni harcadı dedi. Aday yaparak sen dedi genel başkan olacaktın. Şimdi dedi genel başkan da olamayacaksın. Kaybettin dedi. Milletvekili de olamayacaksın. Yo beni Kemal Bey harcadı da dedim. Beni harcamadı, seni harcadı dedim.
Yani tamam, C H P seni arkadan vurdu arkadaşım, sen bunu gerçekten tahmin edemedin mi ya? Ben buna inanmıyorum açık söyleyeyim. Yani böyle bir kurt siyasetçi diyeyim, o kadar yıl siyasetin içinde olmuş bir insan buna inanmazdı. C H P'nin onu sattığına inanmıyorum demiyorum. C H P onu sattı ama Muharrem İnce'nin C H P'nin onu satabileceğini düşünmediğine inanmıyorum. Dikkat çeken sözlerinden biri Atatürk gelse kazanamazdı. Yani delege sistemini eleştiriyor. Çok haksız da sayılmaz maalesef. C H P Genel Başkanlığı seçiminde topladığı imza ile aldığı oy farkından bile delegelerin sindirildiği bir bakıma belli oluyor. Yine dikkat çeken bir sözü vardı. Partiler için ilkelerden vazgeçmek, ilkeler için partiden vazgeçmek. C H P'nin Atatürk çizgisinden çıktığını savunuyor. Örnekleri de yerindeydi. Dersim katliamcısı, Mustafa Kemal'e Atatürk diyemeyen il başkanları. Yani o cevapları güzeldi. C H P'nin Atatürk çizgisinden çıktığına ben de katılıyorum. Muharrem İnce hazine parasını almasın diye bir soru geldi. <laughs> Neden öyle bir soru geldiğini hiç anlamadım. Dediği gibi zaten adam eşit şartlarda yarışmayacak. Alacağı ufak bir hazine parasına da laf etmek. Bunun yerine mesela şey sorulabilirdi. Hazine parasının bu kadar çok olması ekonomi için kötü değil mi? İleride gelirseniz bunu değiştirir misiniz gibi bir soru gel- gelebilirdi. Onun yerine arkadaş para almayın dedi. Neyse, saygı duyuyoruz. Dikkat çeken ifadelerden biri de biz siyasetçiyiz, gerekirse yargılanırız oldu. Çok değerli buldum bu ifadeyi. Maalesef şu an ülkemizde öyle bir şey var ki malum insanlar sağlık sorunlarından istifa ediyorlar. Sağlık sorunlarından istifa ediyorlar. Yargılanma falan hiçbir türlü önü açılmıyor artık. Bırakın yargılanmayı, istifa bile artık ülkemizde çok görülen bir durum değil.
Hatta <laughs> hiç görünmüyor. FETÖ'nün yurtlarının tarikatlara verilmesi de çok doğru bir ifadeydi. O kadar yurt, Fethullahçı yurtları niçin devlet K Y K'sına dönüştürülmedi de bazı tarikatlara peşkeş çekildi? Bu yıl üniversite sınavlarında yüzde doksan dokuz yerleştirdik diye övünüyorlar. Yurt problemleri zaten yıllardır vardı. Şimdi yüzde doksan dokuz şekilde insanları yerleştirdiler. Bu insanları nasıl barındıracaklar hiçbir fikrim yok. Yurtlar zaten dolu. Ev fiyatları zaten belli. Bilmiyorum. Nicelikten çok niteliğe takılmanın problemi bu. Havrita ile ilgili bir soru geldi. Yine birkaç kanal paylaştığı için ben o yoruma hiç girmemiştim. Yine aynı yanlış düşünce geldi. Canlıyı işaretliyorlar dedi. Canlıyı işaretlemiyorlar. Canlının nerede olabileceğini işaretliyorlar. İnsanlar daha temkinli olsun diye yapıyorlar. Dendiği gibi zaten bir insan bunu öldürmek istese niçin haritadan dışarıya çıkar? Birçok sokak hayvanı var ki zaten bunu yapan insan vahşidir. Bu uygulamayı da kullanabilecek kadar kapasitesi olduğunu sanmıyorum. Köpek taparların maalesef propagandasına yenilmiş bir soruydu. Cevap da o şekildeydi. Muharrem İnce dedi ki iyi başlayıp kötü biten bir uygulama. Hayır, kötü biten bir uygulama değil. Sadece propagandalar sonucu kapatılan bir uygulama. Maalesef bu konuda zayıf kaldı Muharrem İnce. Halk T V'nin haberini ona fondaş diyorsan te, neden kullanıyorsun gibi bir soru geldi. Burada soru yine Muharrem İnce'nin yararınaydı. Muharrem İnce tabii ki bunları kullanabilir. Aslında orada dediği gibi bu medya onu bir kez savundu diye bu insan bu fon almaları saklarsa ne kadar şeffaf olur? Bu soru aslında Muharrem İnce'ye yarayan bir soruydu. Eren Erdem'in fişlenmesini de eleştirdi. Bu da gerçekten güzel bir anekdottu. C H P içinde olan yolsuzluklara neden tepki göstermedin sorusuna ise parti içinde gösteriyordum diye cevap verdi ki bu da kabul edilebilir bir cevap. Hiçbir insan partisinin yıpratılmasını istemez. Parti meselesini memleket meselesinin önüne koymak değildir bu. Parti içinde rahatsızlık dile getirilir. Bu da yeterli olur. Eğitim, tarım, sağlık konularında liberal bir ekonomi benimsenmeyeceği belirtildi. En azından devlet kontrolünün de gerektiğini söyledi Muharrem İnce. Deniz gezmiş, banka soymadı dedi. Deniz gezmiş, banka soymadı dedi. Çok garip bir soru gelmişti Doğukan adlı birinden. Dersine çalışmayan Cumhurbaşkanı olamaz gibi bir tepki geldi. Dediği gibi sanki Tayyip Erdoğan Kasımpaşa'da Putin'le top oynuyordu diyelim biz de. Aklıma Süleyman Soylu'nun bir güvenlik makalesi okumadım dediği geldi. Yani makale okunarak Cumhurbaşkanı olunacaksa makale okunmadan bakan olunabilir mi? Bilemedim. Bireysel silahlanma sorusu geldi. Şaşırdım açıkçası böyle bir soruya. Güzel bir soruydu. Muharrem İnce ama soruyu şahsına yönelik, sen bireysel silahlanmayı savunmuyorsun ama sende silah var olarak algıladığı için çok güzel bir cevap veremedi maalesef ama görüşünü anladık. Görüşü bireysel silahlanmaya karşı. Birkaç vaadini de sıralamak istiyorum.
Sarayı üniversitede ilk bine giren öğrencilere verecek. Çankaya'da oturacak. Askeri liseleri tekrar açacak. Rektör ataması yapmayacak. Bizzat demokratik bir şekilde üniversitelerin kendi rektörlerini seçmesine olanak sağlayacak. Şu an da öyle zaten ama yani seçiliyor ama üç isim gidiyor. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı istediğini atıyor ama Muharrem İnce bunu yapmayacak. Birinci çıkan rektörü direkt atacak. Cemevlerine ibadet statüsü vereceğini söyledi. Emekli milletvekillerinden başka maaşın olmadığını söyledi. Ama bu huzur hakkı, ekstra maaşlar, devlette birkaç yerden maaş alanlara karşı nasıl bir çözüm geliştireceğini söylemedi. Belki başka bir zaman söyler. Dezenformasyon yasasını, sosyal medyayı sansür olarak algılanan yasayı da kaldıracağını açıkladı. Milletvekili olayı doğru arkadaşlar. Yani beş dönemde seçilebilir, on dönemde seçilebilir. üç dönem, üç dönem, üç dönem herkes milletvekili mi yapacağız ya? Tecrübeli insanlar olmak zorunda. Bir insan halk teveccühüne uğruyorsa elli dönemde milletvekili olsun ömrü yeterse. Ki AK Parti'de var zaten öyle bir tüzük. üç dönemden fazla milletvekili yapamama tüzüğü vardı. Şu an değiştirildi mi bilmiyorum. O yüzden şu an AK Parti'nin mesela güçsüzleştiği dönemler bu döneme denk geldi. AK Parti başladığı kadroyla çalışmıyor şu an, milletvekillerinin çoğunluğu gitti. Başka makamlara getirdi ama milletvekilliği konusunda yeni simalar gördük. AK Parti'yi gerçekten olumsuz etkiledi. Bunu da zaten hepimiz görüyoruz.